Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün sekiz ay ve üzeri bebekler için bir çorba tarifiyle karşınızdayım. Çorbamın adı erişteli mercimek çorbası, yeşil mercimek çorbası. Bunun için malzeme olarak e, yarımşar e, çay bardağı kullandım. Yarım çay bardağı yeşil mercimek, yarım çay bardağı da erişte. Şunlar da e, benim bebek salçalarım. Bir önceki videoda paylaşmıştım. Yine videonun sonuna da ekleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz eğer isterseniz. Bebeklere özel salça. Şöyle minik de bir soğanım var. Ee, hızlıca yapım aşamasına geçiyorum. Öncelikle iki kaşık yağda soğan ve bebek salçasını kavuruyoruz. Sonrasında mercimeği ve üç dört su bardağı kadar suyu ilave ediyoruz. Mercimek hafiften yumuşamaya başladığı zaman erişteyi de ekleyerek pişirmeye devam ediyoruz. Sonrasında erişte piştiyse, yumuşadıysa ocaktan alıp servis edebilirsiniz. Afiyet olsun, hoşça kalın.